Evet arkadaşlar, bugün kendime YouTube hesabı açtım. Artık bu hesaptan çekeceğim şeyleri, videoları. Eski hesaba ne oldu diyeceksiniz. O hala duruyor arkadaşlar. Bunun adını göstereyim size. Adı Red Kral 23. Yazdırırsınız çıkar. Hani burada abone çekeceğiz. Maçı çekeceğim. Hani siz ne isterseniz çekeceğim. Artık buradan video çekeceğim Roblox'ta. Belki ana hesapta da çekerim, bilmiyorum. Arkadaşlar baya uzun süredir video atmıyorum. Bir de size sözüm var. 10 abonede şeyim var. Bu oyunu 20 abonede karar verdim. Niye gelmedi diyeceksiniz. 20 abonede daha uygun dedim. Oyun arkadaşlar. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Yani pazartesi bitince görüşürüz. Pazartesi günü tatile gideceğim. Yani video konusu olmayacak. O yüzden abone olun. Orada da video çekmeye çalışırım.